Görkem.
Çift tekte tekte. Gol bu.
Vurdu.
Hadi be!
Gol!
Oy, bu gol Efe,
Gol!
Mükemmel gol değil miydi?
bekle, geçme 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 abi, bunu
Çok iyi gol. Çok iyi gol.
Bir şey diyeceğim.
izleyemiyoruz ya.
Ben bu golün 3'te 1'ini Efe'ye yazıyorum.
Bunu izleyemiyoruz ya.
3'te 1'ini kendime yazıyorum. 3'te 1 hatta Efe'ye %34 çünkü R2 yuvarlakla attım.
Geçtiler ya. 2-1'den 3-2. Haydi haydi haydi.
Bir şey diyeceğim, çok iyi gol değil miydi?
Çok iyi gol.
Tam onu İki goldü kanka, helal.
Helal olsun.
Konuşulmuş bir gol.
Oğlum voleyle attığım için bir anda 9.5 ortalamam oldu.
O ne be? Nasıl iş o?
Ama yapma, ama yapma.
Hani
Kale kale hadi.
Aç kaleciyi.
Açıyor mu oğlum? Anca açılıyor.
Heh.
Hah, tamam.
Mertcan. O da olur.
Ben niye Görkem'le aynı yerden koşuyorum? Atladım.
Görkem.
Sanki bilerek yapmışım gibi.
Aa çok
O ne amına koyayım, o
Ya yavaş.
O ne oğlum?
ne?
Döndürdü döndürdü top.
Ma evet. Ma evet. Döndürdüm de Efe.
Döndürdü döndürdü. Oyun döndürdü.
Efe ya. Yerinde yok ki oğlum.
Kanka bak, her zaman yerden orta değil. Ara sıra da ara pas lazım. <laughs>
Kanka ne bileyim direkt ayağına geliyor ya. Ya ara pasta bazen koşuyorsun yetişemiyorsun falan oluyordu.
Evet. O geliş. Ama bu direkt ayağıma gelse bir vururdu.
Ben bu sefer evet işte.
Karakter bir vururdu.
Ben dozajı ayarlayamadım ya.
Aynen.
Fazla basmış.
Ne yapıyorlar amına koyayım?
Ne yap?
Atiba ne yapıyor Atiba?
Başladılar direkt.
Aldınız onu.
Yapma yapma yapma. Yedim ben sarıyı.
Sen kaç kanka bir yere.
Hakem hakem, ben orada yokum kanka.
Afiyet olsun.
Yemişim ya.
Lan burada bir tane Furkan vardı. Nereye gitti? Amına.
Kanka ben yine sola çıktayım da top gelmiyor ki buraya ya kornerde. Onunu sikim geldi.
Bir anda bir anda. Hoca.
Oo hoca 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 hoca.
Oha oha oha.
Hoca.
Hoca.
Kırmızı ya.
<laughs> Kontraya çıkıyorduk hoca.
Destekteyim.
Bir daha.
Aldın.
Öldü adam, avantaj.
Aa, kaleci ağzıma sıçtı. Lan yerden kalkamıyorum.
Lan bana ne yaptın?
Kanka ne bileyim.
Çok iyiydi beyler. Tamam tamam güzeldi.
Aga sol üst bomboş.
Kanka çok çok boş, çok boş.
Lan sol atsam orta açacaktı.
Sol bek, sol bek niye böyle?
Ne bileyim o daha net olur diye düşündüm.
Sol bek niye boş?
Çünkü ataktaydı kanka demin çocuk.
Tamam aldım aldım.
Ya arkadaş çıkmasın yani Allah Allah.
Abi at bana. O zaman bu sefer ara pası
Attın sen de bana.
Gol.
attım kanka bu sefer al.
Vurdum direkt.
Attın onu. Ben bak koşmayı bıraktım.
Oy be. Zupaps.
Vur vur bir daha. Amına koyayım topu almaya yetmez bu dedi.
Kanka gerideyiz amına koyayım.
Yetmez 5'i atacağız dedi.
Ben size ne dedim maç başında?
Oğlum 5 atarız demişti. 5 atarız demişti adam.
Ben size ne dedim?
Ben 5 atarız demiştim kanka.
2-1'den 4-2 be. 2-1'den 4-2 be.
Aa harbi lan. 5'e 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 5 5 5.
Ha bunlar bir tık weak geldi bize.
Verdin aga.
Hemen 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 hemen.
Oy.
Çok klas.
Ay Mertcan attım bunu.
Bir
Amına
Amına koyayım Mertcan.
penaltı penaltı.
Penaltı, penaltı.
Bana
Attı yukarı yukarı bomboşum. Allah.
Oğlum penaltıyı nasıl vermedi?
Penaltı hoca.
Penaltı bu arada ya.
Efe'nin asistini yemeyeyim diye vurdum da orada kanka.
Of.
Kanka ye. Ben bu maç yapacağımı yaptım daha kaç tane hareket
Efe F evet. Efe bu maçı oynadı ya.
Asist yapmasa bile asist pasını çok iyi verdi kanka, o da yeter.
Verdim. Ah be.
Çok iyiydi.
Like I always.
Hadi 5'i atalım, 5'i atalım, seri 5'i atalım.
Maçın en kötüsü benim herhalde. Furkan.
Sol tarafa bir dönsen.
Ha.
Ratingin kaç?
Ratingim kaç? 6.4'müş.
Atsana Furkan.
Attık 5'i.
Dağıttım ya amına koyayım.
Attık 5'i.
Abi Mertcan.
Penaltı, penaltı.
Penaltı, penaltı.
Salaga hat-trick,
Penaltı.
Bir dakika, bir dakika, ben atabilir miyim?
hat-trick, hat-trick, hat-trick,
Ben
Hat-trick,
hat-trick,
atabilir miyim?
hayır, hayır.
hat-trick.
Hayır, hayır, hat-trick, hat-trick.
Hat-trick.
Aa, senin iki golü mü var? O zaman sende.
Evet.
Go go go.
açtı amına koyayım ya. Aa
Wow, işte bu.
Gol be.
Al topu.
İşte bu.
5'e attık, 5'e attık.
Bu da gol.
Aga 5 bitecek demiştim ama ya.
Vur bir daha vur vur vur.
Çok belli.
Birileri şey diyordu kanka ya 2-1 kanka.
adamlar 2-1 önde adamlar.
Kanka 2-1 öndeler.
Kimdi o ya?
Ice Team Boys.
Kimdi o ya?
Furkan.
Bas bas bas, 6 6.
Bitti kanka artık. Ben bir kayayım şuraya.
Topu alabilir miyim abi? Ver topu, ver topu.
Ice Team.
Eve götürüyor Ozan topu.
Evet, getirin topumu abi.